Evet, özellikle verileri verdikten sonra sırada önemli bir haberimiz var. Merkez Bankası'nın sıkılaştırma adımlarına dair ilave uygulamalar geliyor. Merkez Bankası ek sıkılaşma kararından sonra zorunlu karşılık adımı attı. Sıkı para politikası duruşunu destekleyici ilave sıkılaşma adımları kapsamında kredi büyümesine dayalı zorunlu karşılık tesis edilecek. Detayları izleyelim.
Merkez Bankası para politikasını yeni adımlarla desteklemeye devam ediyor. İlave sıkılaşmada zorunlu karşılık adımı atıldı. Merkez Bankası'nın sıkı para politikası duruşunu destekleyici ilave sıkılaşma adımları kapsamında kredi büyümesine dayalı zorunlu karşılık tesis edilecek. Merkez Bankası'nca belirlenen kredilerin aylık %2 büyüme oranını aşan kısmı için TL cinsinden zorunlu karşılık bir yıl süreyle bloke olarak tutulacak. Merkez Bankası'nın kararıyla kredi büyümesine dayalı menkul kıymet tesisi kapsamında TL ticari krediler için %2,5 olan aylık büyüme sınırı %2'ye indirildi. İhtiyaç kredilerinde %3 olan aylık büyüme sınırı da %2'ye düşürüldü. Taşıt kredilerinde ise %2 sınırının korunmasına karar verildi. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun 22 Şubat'taki toplantısına ilişkin yayımlanan özette, enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Kredi büyümesi ve mevduat faizinde öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması desteklenecektir ifadeleri kullanılmıştı.